Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hamza. Sizlerle birlikte PES'te size bir oyuncu tanıtacağım. Gördüğünüz gibi Omar Marmoush çıkardım. Ve yani çok iyi bir kart. İnşallah herkese çıkar. Şöyle ayrıntılara tıklayın, bakın özelliklerine bakın bak. Çift vuruş, topa basarak dönüş, ayak çalma ve dönüş, kıvrak hareketler, uzak mesafe plase, ölü yaprak vuruşu, dalan şut, uzak mesafe şut çekme, gelişen şut, mücadele ruhu. Yani şuradan anladığınız kadarıyla hem düzgün şut çekiyor, hem düzgün sert sert power shot vuruyor, hem de çalımları iyi. Şimdi bakalım. Yani ben bunu denedim biraz. Çok iyi bir kart. Size de göstereyim dedim. İnşallah Yamal paketinden size de çıkar. Ben bir tane tekli girdim. Çıktı bombacı Yamal paketinden şansını. Bak hızı şöyle. Gördüğünüz gibi gayet hızlı bir kart. Şöyle bir bombasını bakalım. Hop. Uzak mesafe plase şut işte. Bu oluyor. Ölü yaprak. Ölü yaprağı falan da var kartın. Bir bomba daha. Oy. Bir bomba daha gelsin. Bomba daha. Oy. Çok iyi vuruyor gördüğünüz gibi. Bir de bir çalımına bakalım. Ay. Bir dakika, bir daha, bir daha, bir daha. Bir daha deneyeceğim. Hemen tekte olmaz zaten de herkese. Herkes tekte yapamaz. Hadi Marmoush. Umar. Şöyle güzel çalımlar. Ha ne? Bacağından geçti. Dur son bir kere daha deneyeyim. İyi kart aslında. Siz de ben buradan denerken like olursanız sevinirim. Şöyle Omar. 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 İyi çıktı. Tuttu kaleci. Bir daha gel. Yani kaleciyi geçmek zor zaten. Direkt eline alsa bitecek de olay. Ya zaten direkt eline aldım mı bitiyor ki olay yani. Bir daha deneyeceğim son. Çalım hareketleri de iyi bir kart. Bir bomba daha vuralım. Oy. Ya nasıl vurursanız vurun, top düzgün ve kaleye doğru gidiyor. Ve zaten bir sürü de direklere vuruyor. Ee, şöyle bir daha bakalım. Evet, geçti kaleye. Yani geçti. Sonradan kaleci aldı. Zaten daha nasıl geçebiliriz ki? Bir daha deneyelim. Kaleciyi çalınmamayı. Ya da imkansız bir şey çalınması. Ya. Ama mesela hızından zaten anlaşılıyor. Bir daha bir deneyeceğim. Marmoush.
Uy, bakın işte. Geçiliyor. Geçiliyor. Sadece kaleci eline aldığı için avantajlı. Yani çalımları falan iyi bir kart. İnşallah size de çıkar. Şöyle bir bomba daha vuralım. Baksana yani. Neredeyse çoğu şutu gol oluyor. Çok da iyi vuruyor. Çok hızlı bir kart. Zaten şu hareketleri konuşmayayım. Baksana şuna bak. Bekle. Oy. Oy, Ronaldo, Ronaldo musun ne varmış? Ronaldo'nun hareketini yapıyor. yüz iki, yüz üç de olan bir kart. Ve bir power shot'ına da bakalım. Power shot'ı da gelişmiş bir kart oldu ki. Oy! Oy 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 oy. Oy. Çok güzel vurdu. Bir daha vurmak istiyorum bir power shot daha. Omar. Çok sert vuruyor. Yani bitirişi de gayet iyi bir kart. Zaten bitiriş üzerine ayarlanmış bir kart gördüğünüz gibi. Bomba vuralım. Oy. Yani gördüğünüz gibi inşallah size de çıkar. Süper bir kart. Ya tabi bombacı kadar. Yani bombacıların bazılarından iyi bak. Ben size onu diyeyim. Baksana, bombacıların bazılarından iyi. Mesela atayım doksan. Bombacı Honez var ya. Ondan iyi. Ne yapıyor lan? Bombacı Honez falan var. Onlardan iyi bir kart. Açıkça söyleyeyim bazılarına. Baksana yani. Yerden atıyor. Havadan atıyor. Süper bir kart. İnşallah size de çıkar. Diyeyim yani. Bomba şutları falan bak. Hop. Yani çoğu şutu gol. Kartın. Çoğu şutu gol. Uzak mesafe plasesi var adamın da. Yani şöyle dediğim gibi bu kadardı video. Bir tane power shot çekelim son. Power shot'la kapatalım. Ölü yapraklı. Down şutlu bir power shot. Oy! Of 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 of. Power shot daha. Bir power shot daha. Ay. Yakında. Evet arkadaşlar, dediğim gibi böyle bir kart. İnşallah size de çıkar. Yani sizde varsa oynatın bence. Bombacıdan bir farkı yok aşağı kalır bir. Yani çok da bir farkı olduğunu düşünmüyorum. Şöyle müthiş bitiriyor zaten. Kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bugün saat iki üç gibi yayın olacak. Bay bay.